Ülkemiz üzerindeki kara bulutların gölgesi altındayız. Kritik günlerin içerisindeyiz. Terör örgütünün gerçekleştirdiği saldırılar sonucunda teröre kurban ettiğimiz canlar her geçen gün artıyor. Bizim bin yıllık şu topraklarda yaşıyoruz. Dün de şehit verdik, bugün de veririz, yarın da veririz. Değerli arkadaşlar, Türkiye üzerinde bir takım oyunlar oynandığı aşikardır. Tabii ki bu oyunların ardında yer alan güçler Amerika Birleşik Devletleri, Avrupa Birliği ve özellikle İngiltere'dir. Değerli arkadaşlar, Türkiye'nin ulusal bütünlüğüne düşkünlüğünü görmezden gelerek bu bütünlüğü yok etmek isteyen güçler, Türk milletinin sahip olduğu cesareti Çanakkale'de görmeliler, Çanakkale'de görecekler. Değerli arkadaşlar, Talabani'nin oğlu şerefsiz Kubat, eğer Amerika Birleşik Devletleri P K K'ya karşı bir eylem yaparsa Türkiye'yi yakmaktan bahsetmiş. Sen kimsin ki Türkiye'yi yakacaksın şerefsiz?
A B D uşağı katil P K K!
A B D uşağı katil P K K!
A B D uşağı katil P K K!
Değerli arkadaşlar, en son verdiğimiz şehitlerde istihbaratımız maalesef güçsüz olduğu görülmüştür. Bizim önerimiz Milli İstihbarat Teşkilatı adı altında bu istihbaratın birleştirilmesi, jandarma istihbaratının, genelkurmay istihbaratının ve polis istihbaratlarının lağvedilerek sadece iç ve dış istihbaratın kurulmasıdır.
Kurtay Bey.
Değerli arkadaşlar, gerek görsel basının, gerekse yazılı basının konu üzerine eğilmeleri ve yayınladıkları kınama mesajları, ülkemize karşı yapılan saldırıları gözler önüne sermek adına çok etkin bir şekilde sürdürülüyor. Fakat son günlerdeki bazı kişi ve kurumların tavırları bize hiç yakışmayacak vaziyette ve bu ortam teröristlerin askerlerimizi şehit etmekten daha çok işine yaramaktadır. Bu noktada bazı görsel basın kuruluşlarının takındıkları tutumun yanlış olduğunun altını çizmek isteriz. Özellikle de ölen askerlerin ailelerinin adlarını her saat başı haber bültenlerinde ve ana haber saatlerinde gösterip duygu sömürüsü yaparak reyting kaygısıyla, kaygısıyla hareket etmeleri etik açıdan doğru olmadığı gibi olayın ciddiyetini ve yönünü başka yönlere çevirmekte ve asıl tartışılması, düşünülmesi gereken stratejik boyutu bir kenara bırakılma, bırakılmasına halkın duygusal yönüne vurgu yapılarak da toplumun yanlış yönlendirilmesi, yönlendirilmesi neden olmaktadır.
Değerli arkadaşlar, bu Barzani dediğimiz siyasi fahişe Ankara'da, Dikmen'de, Bozkent'te, İstanbul'da evleri var. Bu adamları, bu adama bu iyiliğini kim veriyor? Neden görmüyorlar? Dün bu adamlara kırmızı pasaport vermişlerdi. Bir Talabani'ye, bir Barzani'ye. doksan Cani Talabani için siyasi fahişe vermiştir. Aynen böyledir.
P K K'nın piçleri yıldıramaz bizleri. P K K'nın piçleri yıldıramaz bizleri. P K K'nın piçleri yıldıramaz bizleri. Türk, Kürt kardeştir.
Değerli arkadaşlar, bu en son yapılan baskında, terör örgütünün yapmış olduğu baskında bizim telsizlerimizin çalışmadığı söylendi. Bu yazılı ve görsel basınlara çıktı. Değerli arkadaşlarım, bu teknoloji dünyada en fazla üç ülkede bulunabilir. Bir tanesi İngiltere, bir tanesi İsrail, bir tanesi de Amerika'dır. Bunların desteği olmadan bu teknoloji sahip P K K olamaz.
Kahrolsun Amerika! Kahrolsun Amerika! Kahrolsun Amerika! Kahrolsun Amerika! Kahrolsun P K K!
Değerli arkadaşlar,
Gel gel.
Amerika bizim ne olduğumuzu ve kim olduğumuzu çok iyi bilir. Kore Savaşı'nda bunların koskoca bir Çanakkale'yi görmek, görmelerini istiyoruz. Çanakkale'de yatan iki yüz elli bin şehidimiz bu ülkenin geleceğidir. Biz de şehit verdik, bugün de veririz, yarın da veririz, yarın da vermeye devam ederiz. Dirilir, bin diriliriz.
Şehitler ölmez, vatan bölünmez. Şehitler ölmez, vatan bölünmez. Şehitler ölmez, vatan bölünmez.
Değerli arkadaşlar, burada herkesin aklına şunu sokmasını istiyorum. Amerika Birleşik Devletleri, İsrail, Başbakanın önderliğinde, Başbakanımızın önderliğinde çok büyük bir miting düzenlenmesini talep ediyoruz. İnşallah bu talebimiz değerlendirilir ve Ankara'da milyonlarca insanın katılımıyla düzenlenecek olan miting yapılır. Bu bütün dünyaya, büyük Türk milletinin hiçbir şekilde yılmayacağını, yıldırılamayacağını gösterecektir.
Askere uzanan eller kırılsın.